Diyabet bu büyük bir yalandır. Doğal iyileşmenin şok edici yöntemi size yıllarca saklandı. Diyabet sonsuza kadar değildir. Aslında ikinci tip diyabet tersine çevrilebilir ve bu bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Gerçekten ne işe yarar? Birinci, hareket etmek sizin ücretsiz insülininizdir. Yemekten sonra yürümek kan şekerindeki dalgalanmaları minimuma indirir. İkinci, beslenme temelleri. Gerçek gıdalar, şeker ve un içermeyen ürünler, sebzeler, proteinler, sağlıklı yağlar hepsi serbesttir. Ama ara öğün yok, sadece tam öğünler. Üçüncü, uyku sandığınızdan daha önemlidir. 7 saatten az uyursanız, tatlı yemeseniz bile kan şekeriniz yükselir. Dördüncü, stres şeker demektir. Rahatlamayı öğrenin ve stresi azaltın. Bu ezoterik değil, bilimdir. Beşinci, yeterli su olmadan sağlıklı bir metabolizma olmaz. Sonuç nedir? Haplar iyileştirmez, alışkanlıklar iyileştirir. Sağlığınızı geri kazanabilirsiniz. Bu sihir değil, bilimdir. Kan şekerini dengelemek ve sindirim sisteminin düzgün çalışmasını sağlamakla ilgili özel bilgileri sizin için derledim. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.